Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır balıklara dokunmuyordum. Şöyle ortalama 1,5 ay olmamıştır sanırım. 5 adet balıktan. Bugün bayağı bir yavruyu bunları akvaryuma geçiş esnasında alacağım. Kovayı boşaltacağım. Hem pireler biraz çoğalsın. Hem de bakalım balıklarımız nasıl renklenmiş. Ne kadar büyümüşler. Çünkü bayağı bir yavrumuz var. İçerileri kıpır kıpır. Bu sistemde 1,5 ayda bayağı güzel yavru alınıyor. Dipler özellikle bayağı büyükler var diplerde. Pirelerimiz var. Güneş ışığı çok güzel renk veriyor balıklara. Bakalım şöyle biraz daha dipleri inceleyebilirsek. Hava motoru kullanmıyoruz, ısıtıcı kullanmıyoruz. Zaten havalar sıcak. Ama ben hiç alıştırmadım. Kışın da ısıtıcı hava motoru kullanmıyorum. İçeride tutuyorum akvaryumda. Şöyle anaçlarımız burada. Onları da akvaryuma salacağım. Çünkü akvaryum bitki akvaryumu olduğu için bayağı bitkiler büyüdü. Onları artık bir arada bitkilerin arasında çoğalmasını izleyeceğim. Belki ilerleyen zamanlarda bunu tekrar aktif ederim. Burada supresi çoğaltacağım tekrardan. Bayağı bir çoğalması lazım. Şöyle genel anlamda yapalım. Ben balıkları yakalayayım. Yakaladıktan sonra akvaryumdaki görüntülerini tekrar size gösteririm. Boşaltma işlemi bitti. Anaçlarla birlikte bayağı bir renklendiler. Süpürelerim. Şöyle bir sistem. Yani aldığımız yavrular.
Pratik. Kolay bir şekilde 7 tane dişimizden aşağı yukarı 7-8 tane aldığımız yavru sayısı. Bunları şimdi akvaryuma dökeceğim. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Daha önce bitki akvaryumu kurmuştum. Bitkilerim bayağı bir gelişti. İçinden ilk parti biraz yavrular almıştım akvaryumdan. Gelişimleri nasıl olacak, sıkıntı olmasın diye. Şu an içerisinde birkaç tane yavrum var. Salyangozlarım var bayağı bir mevcutta. Hafif yosun sıkıntım var. Çözmeye çalışıyorlar bayağı. Hiç durmadan arka planda harıl harıl çalışıyorlar. Karideslerim öldü. Bu sebepten dolayı sadece salyangoz bıraktım. Onlar yetişmeye çalışıyor. Evet. Topladığımız bütün yavrular. Bayağı bir yavru var. Damızlık balıklarımız. Şöyle bunları yavaş yavaş salalım. Aşılaması yapıldı bunların. Bayağı bir renklenmişler. Güneş ışığı çok güzel renkler vermiş. İçerisinden çeşit karışık lepistes yavrularımız. Daha çıkmaya çalışan. Çok pisliği de dökmek istemiyorum. Yavrular çıktıktan sonra şeylerimiz de kalabilir. Çünkü orada da biraz yukarı doğru verelim, çıksınlar. Bayağı bir yavrumuz olmuş. Hala da çıkıyorlar. Su pirelerinden çünkü birazcık alacağım tekrar üretmek için. Şöyle bir ileri geri yapalım. Şöyle devam ediyorum çıkarmaya. Şunun ışıklarını koyayım. Şöyle ışıklı bir şekilde görelim. Evet, tekrardan şöyle Bayağı güzel renklenmiş anaçlarımız arkadaşlar. Güneş ışığı çok güzel renk veriyor balkonunuzda. Benim çok görmüyor. Hani kuzey cephesi olduğu için şöyle pirelerimizin olduğu yeri göstereyim. Yemleme yapıyorlar şu an. Efsane bir canlılık bitkilerin içerisinde. Her ara dolu. Şöyle. Orada da güzel bir renk almış erkeğimiz var. Çok güzel renk almış. Güneş ışığı çok güzel desen vermiş. Şöyle. Yani çok değil, 1.5 ayda olan bir süreç bu. Zaten daha önceki videolardan da görmüşsünüzdür. İlk koyduğum andaki bölümlere aldığım yavruları çıkardım ara ara. Yani 2 ayda böyle bir akvaryuma sahip olabiliyorsunuz balkonda bu sistemi yaptığınızda. Anaçlarımız geziyorlar. Şurada da var. Şu erkeğimiz çok hoşuma gitti. Orada görememiştim. Çok güzel renk almış. Bakalım buradaki durumlar nasıl olacak? Yani bayağı bir çeşit yavrumuz var. Zaten bitkiler olduğu için, envai çeşitli yavrumuz olduğu için burada çok fazla yavru yemi olayını bitirirler diye tahmin ediyorum. Şöyle erkek meydana çıkmış. İşte şöyle göstereyim. Su piresi tavsiye ederim. Aşırı derecede. Şöyle dişilerimizin kuyrukları da çok güzel renklenmiş. Yani güneş ışığı çok güzel renk vermiş. Şurada görebilirsiniz dişilerimizi. Yani 5-6 tane dişiden aldığımız yavrular bunlar. Bakalım ilerleyen zamanda tekrar son durumların hakkında bir bilgi veririm. Su pireleri biraz çoğalsın. Balkona tekrar belki damızlıkları alabilirim. Fazla fazla yavru olduğunda eşimize dostumuza dağıtırız. Kalın sağlıcakla.